Adamla yeni tanıştın, 2-3 gün sohbet ettin, sonra yüz yüze geldiğin ilk gün seni eve davet etti. Acaba iyi niyetli midir, kötü niyetli midir, gerçekten benden hoşlanıyor mudur, ilişki istiyor mudur? En çok aldığım soru. Bir kere iyi niyetli adam, cevap veriyorum arkadaşlar. Fiziksel yakınlaşmanın kadının inisiyatifinde olduğunu çok iyi bilir. Yani bunu kadına bırakır. Akışta yaşar bazı şeyleri. Kadın ne zaman kendini hazır hissederse zaten senin elinden alır, tutar, gider. Adamın bir şey talep etmesine gerek yoktur. Eğer adam bir şey talep ediyorsa o adam kötü niyetlidir. Ve bu tarz adamlara hiç prim vermeyin. Anında iletişimi kesin. Bakın o da sizi de kesecektir. Hiç zorlamayacaktır. Çünkü başka avına gidecektir. O diğer avına gidecektir. İkincisi de arkadaşlar, 3 ay ilişkiniz oldu, 4 ay ilişkiniz oldu. Adam diyor ki hayatım batıyorum. İşlerim yolunda gitmiyor. Lütfen bana destek olur musun maddi anlamda? Kaç. Uzaklaş. Dolandırıcı. Niye biliyor musun? Eşi, dostu, arkadaşı, annesi, babası bitmiş, tüketmiş. Sıra sana geldi. Dik adam, vakkur adam, karakterli adam asla sevdiği kadından, birlikte olduğu kadından, özellikle yeni tanışmışsa para pul istemez. Onur meselesi yapar, kan kusar, kızılcık şerbeti içer, şuraya gömer, kendisi halleder. Düzgün, karakterli adamlara zaman ayırın.